Büyük bir sorun var. Çok büyük hem de. Az önce bir grup insan çok yakınıma kamp yapmaya geldi. En az 2-3 kişi var. Ve bir de kırmızı Ford Truck görüyorum. Ah, en sevdiğim kasası hem de. Ah, hayır. Şeytana uymamalıyım. 205 beygir. 2.0 litre turbo dizel. Bu var ya, canavar dostlar, canavar. Ailemizin yeni üyesi arkamda duruyor. Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin.
Günlerden salı, saat 6.42, hava -6. Rotamız benzinlik. Gece girilen benzinliklerin verdiği huzur bir garip. Nedense kendini bir filmin ortasında gibi hissediyorsun. En azından bana öyle geliyor. Benzin full, karnımız doyuyor. Oh vallahi güzel bir gün oluyor. Kampın yolunu tuttuk bakalım.